Bir kimse sevdiği bir malının ya da evladının ya da başka bir şey, yani sevdiği şeyin elinde kalmasını, devamlı onda kalmasını istiyorsa maşallah la havle ve la kuvvete illa billah desin. Yani Allah'ın dilediği olur, kuvvet onundur desin. Bunu devamlı söylesin diyor. Maşallah çok önemlidir. Nazar haktır. Mesela benim Hacı Hüseyin abim Erzurumlu derdi ki bir çocuğu seviyorsunuz, güzel bir çocuk. Ne güzel maşallah demeyin. Önce maşallah ne güzel deyin.
Önce maşallah deyin, sonra güzelliğini sayın.
Evet, sonra güzelliğini söyleyin. O ne güzel dediğinizde maşallah diyene kadar nazarınız değer diyor.
Subhanallah.
Çok hoşuma gitti benim.
Özellikle hani dışarıyı bırakalım hocam, anne babalar evlatlarını severken bile.
Evet. Annenin babanın nazarı çok daha fazla değer zaten.
Ya.
Sevgiden de nazar değiyor. Onun için çok hoş. Bir daha tekrar edelim de akılda kalsın. Bir kimse sevdiği bir malının ya da evladının ya da başka bir şey, yani sevdiği şeyin elinde kalmasını, devamlı onda kalmasını istiyorsa maşallah la havle ve la kuvvete illa billah desin.